Toplumda Salgın Yönetimi Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Deniz Çalışkan, ailedeki bireylerin koronavirüsü birbirlerine bulaştırma olasılığının %60 olduğunu belirtti. Vaka artışının kapalı mekan, kalabalık ve kötü havalandırma gibi nedenlerden dolayı yaşandığını söyledi.
Sağlık Bakanlığı Toplumda Salgın Yönetimi Bilim Kurulu üyesi ve Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Çalışkan, vaka artışının kapalı mekan, kalabalık ve kötü havalandırma gibi nedenlerden dolayı yaşandığını söyledi. Aile içi bulaşmayla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir çalışmanın sonucunda bulaştırma olasılığının çok yüksek çıktığını anlatan Profesör Doktor Çalışkan, ailedeki bireylerin birbirine bulaştırma olasılığı %60'lar civarında. Yani ailede birisi hasta olduğunda herkes hasta olacak diye bir kural yok. Eğer tedbirlere uyulursa bulaş oranı giderek düşecek açıklamasında bulundu. Profesör Doktor Çalışkan, Türkiye'nin önlemleri alırken kademeli bir geçiş yaptığını hatırlatarak, yapılan çalışmalarda alınan önlemlerin etkililiği konusunda da yayınlar çıkmaya başladığını ve burada birbirini takip eden daha yumuşak önlemlerin bir paket halinde birlikte alınması ve bunların sonuçlarının izlenerek dozunun arttırılmasının son derece uyumu artıran bir faktör olduğunu söyleyerek, çok katı bir tedbirle kısa sürede bu işten kurtulabilme olasılığının bu kadar büyük bir ülkede çok olası gözükmediğini belirtti.